Merhaba, Sermaye Piyasası Kurulu yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş akşamı itibariyle dört halka arzı onay vermişti. Enda Enerji Holding A Ş'yi inceleyelim. Mevcut sermayesi üç yüz kırk beş milyon dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen altı, yeni sermayesi dört yüz kırk beş milyon dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen altı olacak. Sermaye artırımı yüz milyon lira şeklinde ve satış fiyatı on yedi lira kırk dört kuruş. Kısaca Enda'yı tanıyalım. Enda Enerji Holding faaliyet konusu sadece enerji olan girişimlerde bulunmak üzere yedi Ocak bin dokuz yüz doksan üç yılında İzmir'de Enda Enerji Üretim ve Dağıtım A Ş adıyla kurulmuştur. yirmi dokuz Mayıs iki bin tarihinde yapılan olağan genel kurul toplantısında şirketin unvanının Enda Enerji Holding A Ş olarak değiştirilmesi onaylanmış ve söz konusu değişiklik dört Eylül iki bin tarihinde Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde tescil edilmiştir. Enda'nın bağlı ortaklıkları ile birlikte ana faaliyet konusu yenilenebilir enerji kaynaklarından yatırımcı sıfatı ile her türlü üretim teknolojilerini kullanarak projeleri geliştirmek, yatırımları gerçekleştirmek ve üretim santrallerini işletmeye alarak elektrik ticareti yapmaktır. Enda bünyesindeki çevre dostu ve profesyonel yönetim anlayışıyla işletilen enerji santralleri vasıtasıyla ürettiği elektriğin satışını YEKDEM, gün öncesi piyasası ve ikili anlaşma yolu ile tedarik şirketlerine satmaktadır. Ayrıca iki bin dört yılından beri süregelen serbest tüketiciye satışlarını iki bin on altı yılında kurmuş olduğu Ensat Elektrik Enerjisi Tedarik Ticaret A Ş bünyesinde profesyonel anlamda yürütmeye devam etmekte. Bünyesinde bulunan yenilenebilir kaynak çeşitliliği, barajlı H E S, nehir tipi H E S, R E S, J E S, proje halinde G E S ve bu kaynakların Türkiye'nin değişik coğrafyalarında yer alması sayesinde toplam portföy bazında mevsimsel etkileri tek bir kaynağa dayalı yenilenebilir üretim yapan tesislere nazaran daha az hissettirecek şekilde yıl içerisinde dengeli yayılan bir elektrik üretim profiline sahiptir. Enda'nın otuz bir Aralık iki bin yirmi iki itibariyle bağlı ortaklıkları ve iştiraklerindeki yüzde yüzü yenilenebilir kaynaklara dayalı on elektrik üretim santralinin toplam kurulu gücü yüz seksen virgül bir megawatt. Kurulu güç dağılımı olarak portföyünde dört hidro, beş rüzgar ve bir jeotermal elektrik üretim santrali bulunmaktadır. Toplam elektrik üretiminin yüzde yüzünün yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşması dışa bağımlılığı azaltmakta ve devlet alım garantilerinden faydalanılmasını sağlamaktadır. Hedefi öncelikle tüm ortaklar için yarattığı katma değeri arttırmak olan Enda grubu, kurumsal yönetim ilkeleri çerçevesinde kaliteli yönetim sisteminde sahip olduğu I S O belgeleriyle yönetici ve çalışanları ile birlikte yirmi dokuz yılı aşkın süredir takım ruhu, birbirlerine duydukları güven, saygı ve sevgi ile çalışmalarını uzun vadeli değer yaratma hedefi ve küresel vizyonu çerçevesinde devam ettirmektedir şeklinde belirtiyorlar. Bağlı ortaklıkları arasında Egenda Ege Enerji Üretim A Ş, Akçay H E S Elektrik Üretim A Ş, Su Enerji Elektrik Üretim A Ş, Tuzla Jeotermal Enerji A Ş, Yaylaköy R E S Elektrik Üretim A Ş, R E S İ T Elektrik Üretim A Ş bulunuyor. Enda Enerji'nin izahnamesinde yer alan finansal durum tablosuna baktığımızda ise iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle dönem varlıklarının iki yüz seksen yedi milyon lira, iki bin yirmi üç yıl sonu itibariyle yedi yüz altmış altı milyon lira olduğunu görüyoruz. Ve iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üç yıllarındaki bilançolarda enflasyon düzeltmesinin yapıldığını görüyoruz. Duran varlıklar olarak ise üç milyar liradan sekiz milyar liranın üzerinde bir yükselme görülebiliyor. Toplam varlıklar olarak ise iki bin yirmi bir yıl sonundaki bilançoda üç milyar üç yüz kırk üç milyon lira, iki bin yirmi üç yıl sonu itibariyle ise sekiz milyar dokuz yüz yedi milyon lira. Kısa vadeli yükümlülükler iki bin yirmi bir yıl sonunda üç yüz otuz milyon lira, iki bin yirmi üç yıl sonunda ise üç yüz on dokuz milyon lira olmuş durumda. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle bir milyar iki milyon lirayken bir milyar üç yüz altmış altı milyon liraya yükselmiş iki bin yirmi üç yıl sonu itibariyle. Öz kaynaklara bakacak olursak iki bin yirmi bir yıl sonunda iki milyar on milyon lirayken iki bin yirmi üç yıl sonunda yedi milyar iki yüz yirmi iki milyon lira olmuş durumda. Keza öz kaynaklarda bir milyar dört yüz doksan altı milyon liradan beş milyar üç yüz yirmi sekiz milyon liraya yükselme başarısı göstermiş. Geçmiş yıllar kar ve zararları iki bin yirmi bir yıl sonunda iki yüz yetmiş üç milyon liralık bir zarar. Ancak iki bin yirmi üç yıl sonunda ise iki milyar sekiz yüz altmış milyonluk bir kar görünüyor. Net dönem kar bazında bakacak olursak iki bin yirmi bir yıl sonunda yüz dört milyon lirayken iki bin yirmi üç yıl sonunda altmış üç milyon liralık bir net dönem karı bulunuyor. Peki gelir tablosu ne durumda? Brüt kar iki bin yirmi bir yılında yüz yetmiş beş milyon lira, iki bin yirmi üç yılında ise yüz seksen milyon lira. Esas faaliyet karı yüz elli beş milyon lira iken iki bin yirmi üç yılında yüz kırk dört milyon lira. Finansman gideri öncesi faaliyet karı ise yüz seksen üç milyon liraydı iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi üç yılında bu dört yüz on sekiz milyon liraya yükseldi. Sürdürülen faaliyetler dönem karı ise yüz otuz altı milyon liradan kırk bir milyon liraya gerilemiş. Ancak iki bin yirmi iki yılında bir milyar dört yüz doksan altı milyon liralık sürdürülen faaliyetler dönem karı bulunuyor. Dönem karı olarak ise iki bin yirmi birde yüz otuz altı milyon, iki bin yirmi üçte kırk bir milyon lira. Enda Enerji'nin fon kullanım raporuna baktığımızda ise sermaye arttırımının gerekçesi olarak şirketin paylarının halka arz edilmesiyle şirketin öz kaynaklarının güçlendirilmesi, bağlı ortaklıkların altyapı, kapasite ve verimlilik artışına yönelik yatırımlarının finansmanı ve şirketin bağlı ortaklıklardaki Sermaye payının artırılması, yurt içi ve yurt dışında enerji sektöründe şirkete değer katacak yatırım fırsatlarının fonlanması, şirket ve bağlı ortaklıklarının işletme sermayesinin güçlendirilmesi, şirket paylarının borsada işlem görmeye başlaması ile şirketin paylarının likidite kazanması, şirketin finansman imkanlarının çeşitlenmesini ve finansman maliyetinin azalmasının sağlanması, şirket bilinirliğinin ve tanınırlığının pekiştirilmesi, şirket kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi, payları borsada işlem gören bir şirket olmanın getirdiği kurumsallaşma ile hesap verilebilirlik ve şeffaflık prensipleri çerçevesinde şirketin sürdürülebilir büyüme hedeflerine ulaşılması ve devamlılığının sağlanması amaçlanmaktadır. Fon kullanım yerine baktığımızda ise büyüme amacıyla şirketin bağlı ortaklıklar bünyesindeki santrallerinin altyapı ve hibrit dahil olmak üzere kapasite ve verimlilik artışına yönelik yatırımları kapsamında bağlı ortaklıkların sermayesinin güçlendirilmesi ve bağlı ortaklıklardaki sermaye payının arttırılmasında ve yurt içi ve yurt dışında enerji sektöründe şirkete değer katacak yatırımların ve satın almalarının finansmanında yüzde yüz oranında kullanılacak. Peki bu yatırımlar arasında neler yer alıyor? Urla R E S kapasite artış yatırım, Mordoğan R E S kapasite artış yatırımı, hibrit güneş enerjisi santrali yatırımları, Alaçatı R E S hibrit, Eğlence bir H E S hibrit, Eğlence iki H E S hibrit, Akçay H E S hibrit, Çaygören H E S hibrit, Tuzla C E S hibrit, Tuzla C E S modernizasyon. Enda Enerji ile ilgili daha önce çıkan haberlere kısaca bakalım. Enda Enerji'nin ilk rüzgar santrali devreye girdi. dört Nisan iki bin on altı haberi. Egeli sanayici ve iş adamlarının kurduğu Enda Enerji ilk rüzgar santralini devreye aldı şeklinde. İzmir'in Karaburun ilçesi Yaylaköy mevkiinde kurulan on beş megawatt gücü kurulu güce sahip Yaylaköy Rüzgar Santrali'ni Mart ayı sonlarında devreye alan Enda Enerji bu gelişmeyle artık dört farklı kaynaktan elektrik üretimi gerçekleştirmeye başladı şeklinde bir haber. on dört Mayıs iki bin yirmi dörtte çıkan bir haber Enda Enerji ile ilgili. Enda Enerji iki bin yirmi dört düşük karbon kahramanları listesindeki yerini aldı şeklinde. dokuzuncu İstanbul Karbon Zirvesi'nde Enda Enerji A Ş de ödüle layık görüldü. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği'nin düzenlediği Düşük Karbon Kahramanları Ödül Töreni'nde Enda Enerji'nin karbon salımının azaltılması hedefine yönelik proseslerimizde iyileştirme ve verimlilikle geleceğimizi koruyoruz projesi ödüllendirildi. Ve yirmi dört Ocak iki bin yirmi beşten bir haber. Margün Enerji'den Enda Enerji halka arzı hakkında açıklama. Margün Enerji Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş tarihinde K A P'a yapılan bildirimde Enda Enerji Holding A Ş'nin halka arz başvurusunun Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanması hakkında açıklama yapıldı. Açıklamada yirmi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yüzde otuz virgül otuz dokuzunu satın alarak en büyük hissedarı olunan Enda Enerji Holding A Ş'nin ödenmiş sermayesini üç yüz kırk beş milyon dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen altıdan dört yüz kırk beş milyon dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz seksen altıya çıkarılması için sermaye artırımı ile halka açılma başvurusunun S P K'nın yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş tarih ve iki bin yirmi beş dört sayılı bülteninde yer aldığı üzere olumlu karşılandığı belirtildi şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.